Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câe rasûlü rabbina bil hakk. Sallina alâ Resulina Muhammed. Sallina alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallina alâ tabi'i kulûbina Muhammed. Rabbi şahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani vahyeku kavli ve ufveku emri. İllahi innallâhe basirul bil ibad. Hamd sana, senalar bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, tüm mahlukatın eşsiz güzellikte yaratan, yine hepsinin rizkini bir saniye dahi geciktirmeyen Rabbimize hamdü senalar olsun. Salat ve selam alemlerin hürmetine yarattığın, yeryüzüne gönderilmiş en şerefli varlık olan, asırlar öncesinden bizlere kardeşlerim diye seslenen, ümmetim olmadan cennete girmem diyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu şerifleri üzerine olsun. Amin. Ey sıfatı ile zahir esrarı ile mevcut olan Allah'ım, bizleri alemi ervahta Elestü bi Rabbikum hitabının muhatabı tutarak Müslüman olarak yarattın. Bizlere ihsan ettiğin bu büyük lütfu son nefes dahil ayırma ya Rabbel Alemin. Ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan alemlerin Rabbi Rahman, Rahim olan Yüce Allah'ım. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Biz de huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Seni Rahim, Gafur biliyoruz. Rahmet ve Gaffar ismi şerifinle tecelli eyle. Ellerimizi boş döndürme ya Rabbi. Rabbim Kur'an-ı Kerim'in bereketli ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz hürmetiyle bizleri affeyle ya Rabbel Alemin. Bizleri affeyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi mülk senin, saltanat senin, istediğine verir, istediğinden alırsın. Ey göklerin ve yerin yegane sahibi ulu Allah'ım. Sayılı nefeslerin tükeneceği, her şeyin sana döneceği, inanıyoruz, huzuruna mümin geldik, mümin ölmek istiyoruz. Bu lütfu bizlerden esirgeme ya Rabbi. altı bin altı yüz altmış altı ayet hürmetine, okunan Yasinler hürmetine, okunan tebarekeler hürmetine, tutulan oruçlar hürmetine, uçaylar hürmetine, Recep, Şaban ve gelecek olan Ramazan ayı hürmetine, aşr-ı şerifler, okunan aşr-ı şerifler hürmetine, getirilen tekbirler hürmetine, Estağfirullah fetekebbellaha Rabbuha bikabul hasenen sirrina mahsar eyle ya Rabbel alemin. Bizleri affu mağfiret eyle ya Rabbel alemin. Bizleri affu mağfiret eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbim günahkar ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Sen hakimlerin hakimisin. Kapına geldik. Kulunu boş geri çevirmesin. İşte biz de buna dayanarak inneke feala hulukin azim hutbesinin sahibi ikinci cihan serveri Peygamber Efendimiz hürmetine Kur'an-ı Kerim'i geç, geçip de ehline malum olan ismi azam hürmetine, zahitler, şehitler yüzü suyu hürmetine bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz günahlarımıza tevbe ettik. Tevbelerimizi kabul eyle. Rahmet deryanın içinde aff ve mağfiret eyle. Bizleri açlıkla, yoklukla, hastalıkla, kibirlilikle, cimrilikle terbiye eyleme ya Rabbel Alemin. Terbiye eyleme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi mekanı olmayanlara hayırlı bir mekan, evladı olmayanlara hayırlı evlatlar, riski dar olanlara da bol sıkıntı, bolluk, hayırlı bereketli rızıklar ver. Sıkıntısı olanlara da hayırlı kolaylıklar nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bizlerin de nefsimizden, ceddimizden, ak akrabımızdan, arkamızdan bizlere dua yapacak, duamıza amin diyecek cümle kardeşlerimizin dünyadan ahirete göç etmiş mevtalarımızın, hisim, akraba talukatlarımızın selam alıp selam verdiklerimiz üzerine zerre kadar hakkı olan din kardeşlerimize de affı mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. Affı mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. Yine hasıl olan sevabı Medine'den İstanbul'a teşrif eden Eba Eyyub Ensari Hazretleri ve İstanbul'u küffar elinden kurtaran ve tarihimizin sayfalarında altın yazılar ile süsleyen hepimizin kıymette, hepimizin kıyamette e, şefaatçimiz olacak olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, hadis-i şerifte bulunduğu olan İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ve diğer kıymetli ecdadımızın ruhlarına da hediyelik vasileyle ya Rabbel Alemin. Vasileyle ya Rabbel Alemin. Yine hasıl olan sevabı Ashab-ı Kiramı, Ashab-ı Güzin, Ensar-ı Muhacirin, Ezvacı Tahir'in, tabi, tabi'in ve tebe-i tabi'in de ruhlarına hediye eyledik vasileyle ya Rabbim. Yine hasıl olan sevabı Havva anamızdan bu ana kadar gelmiş, geçmiş bütün annelerimizin ruhlarına hediye eyledik.
Hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Nesilleri kesilmiş, nesilleri tükenmiş, ruhuna bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış veyahut kalıp da dünya zevkine dalmış, yok mu bana bir Fatiha diye inim inim inleyenlerin de ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Hasıl olan sevabı sülbümüzden geldiğimiz nenelerimiz, dedelerimiz, babalarımız, annelerimiz, eşlerimiz ve onların bütün akrabayı tahlukatlarından ölmüşleri ve ölmüşlerimizin ruhlarına, makamlarına hediye ediyoruz. Hasıl eyle ya Rabbel Alemin, haberdar eyle ya Rabbel Alemin, haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Okunan Kur'an-ı Kela, Kelamullah'ın nuru ile kabirlerini, pur nur makamlarını, cennet derecelerini yüksek eyle, teksiratlarını af edip seyyiatlarını hasenete tebdil eyle. Hasbel kader kabir azabı dücar olan var ise azaplarını kaldır ya Rabbel Alemin. Azaplarını kaldır ya Rabbel Alemin. Azaplarına düçar olan varsa kaldır ya Rabbel Alemin. Ya Rabbim bizleri sana layık kul, Habibine layık ümmet, anne ve babamıza hayırlı evlat eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbim bizlere de Habibinin ahlakından, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin cömertliğinden, Hazreti Ömer Efendimizin adaletinden, Hazreti Osman Efendimizin hayasından, Hazreti Ali Efendimizin bahadırlığından, Eyüp Aleyhisselam'ın sabrından, İbrahim Aleyhisselam'ın bereketinden, Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinden, İsmail Aleyhisselam'ın itaatinden ihsan eyle ya Rabbel Alemin. İhsan eyle ya Rabbel Alemin. Bizlere de Hatice Kübra validemizin zevcelik, Fatma validemizin kerimelik, Ayşe validemizin haya asaletini ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Bizlere dünyada Peygamber Efendimiz'e ziyaretçi, ahirette Peygamber Efendimiz'e bizlere şefaatçi, Cennetül Ala'da Peygamber Efendimiz'e Ashab-ı Kiram, Ashab-ı Güzin, Ashab-ı Keyf, Ezvacı Tahiratı, Fatıma Zehra validemize, validelerimize, Hasan ve Hüseyin Efendimiz'e komşu olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirette imansız bırakma ya Rabbel Alemin. Yeni doğan bebeklerimize hayırlı uzun ömürler, askere gidenlere hayırlı tezkereler, evlenen huzurlu, evlenenlere huzurlu seneler, ölüm döşeğinde can çekişenlere de ruhlarına kolaylıkla, kolaylıkla ruh teslim ettiği nasip eyle ya Rabbel Alemin. Nasip eyle ya Rabbel Alemin. Namaz kılmayan mümin kardeşlerimize namaz sevgisi, oruç tutmayanlara oruç muhabbeti, tesettürlü olmayan tesettür hayası, hayası olmayanlar da haya, sabrı olmayanlar da sabır ziyadeli ihsan eyle ya Rabbel Alemin.
Kızlarımızı, hanımlarımızı, annelerimizi ehli sünnete uygun giyinmeyi nasip eyle. Sevdir ya Rabbel Alemin. Ya Rabbim bütün geçmişlerimize rahmet, geleceklerimize selamet, cümlemize iki akibetler ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Dinimizin, imanımızın, ordumuzun, yurdumuzun her türlü düşman şerrinden muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Dünyanın ne çeşitli yerlerine zulüm gören din kardeşlerimiz var. Onlara da yardım eyle, hidayet eyle, imdad eyle ya Rabbel Alemin. Küffarın zulmünden kurtar ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi fakirlik gelmeden zenginliğin, hastalık gelmeden sıhhatin ve ihtiyarlık gelmeden de gençliğin kıymetini anlamayı nasip eyle ya Rabbel Alemin. Kur'an-ı Kerim okunduğu yerlerde şer ehlinin kötülüklerine muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bugün buraya toplandığımız gibi bütün din kardeşlerim, burada bulunan umre arkadaşlarım gibi e, yarın da mahşer gününde Peygamber Efendimiz Livaül Hamd sancağı altında toplanabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin bizlere dua etmesini bilmiyoruz. Dualarımızı sevgili Peygamber Efendimizin yapmış olduğu dualar hürmetine Kabe'de lebbeyk Allahümme lebbeyk diyen biz ve cümle e, umre arkadaşlarımın hürmetine, mübarek gün ve geceler hürmetine, üç aylar hürmetine, Recep, Şaban, Ramazan, gelecek olan Ramazan hürmetine, bayram hürmetine bizleri affeyle, mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kabe'ye karşı okuduğum duamdır inşallah.